Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Cici Biyoloji. MSÜ sınavı varmış hafta sonu. Varmış derken aslında biliyorum olduğunu. İçinizde rica edenler oldu. Hocam MSÜ tekrar yapabilir miyiz? Biraz soru çözebilir miyiz? Vesaire. Ben de bu noktada kayıtsız kalamadım. Zaten deneme soruları hazırlamayı düşünüyordum. Hatta hazırlıyordum. Hazırladım hatta <laughs> arkadaşlar. Bunlardan bazılarını MSÜ Branş Denemesi adı altında yayınlayacağım ama bunlar kapı gibi TYT sorusu arkadaşlar. TYT sorusu gibi çözebilirsiniz. Hani sadece MSÜ'ye has değil. Biliyorsunuz MSÜ'deki çıkacak sorular TYT soruları olacak. Yani 9 ve 10. sınıf konuları olacak. Buna göre zaten MSÜ birçok öğrencinin sınavı girdiği ama sadece kendisini denemek için girdiği bir sınav. Bu denemede de kendinizi denemiş olacaksınız. Sorular tamamen MEB kitaplarındaki bilgiler ışığında hazırlandı. Ekstra bir bilgi hiç sormadım arkadaşlar. Kafamdan absürt bilgiler içeren sorular olmadı. Onu ifade edelim. Soru 1 ile başlayalım. Evet, soru 1 ile başlayalım. İnorganik bileşke dışarıdan hazır alan bir canlı için aşağıdakilerin hangisi her zaman doğrudur? Ben burada biraz sizi çeldirmek istedim arkadaşlar. İnorganik bileşke dışarıdan hazır alan derken sanki bu canlıları heterotrofmuş gibi düşünmenizi istedim arkadaşlar. Çünkü heterotrof canlılar organik besinleri dışarıdan hazır alır. Yani organik besinlerini dışarıdan hazır alan canlılara heterotrof diyoruz. Ama inorganik bileşikleri bütün canlılar dışarıdan hazır alır. Bu yüzden siz inorganik bileşikleri dışarıdan hazır alan canlılara heterotrof deyip genelleme yapamazsınız. Heterotrof da olur, ototrof da olur. Yani bütün canlılar inorganik bileşikleri dışarıdan hazır alır. Dolayısıyla soruda aslına bakarsanız bütün canlılarda ortak olanı soruyorum. Yani canlıların ortak özellikleri sorusu ama canlıların ortak özellikleri sorusu olduğunu anlamanız biraz zor olabilir arkadaşlar. Ototrof beslenir diyor. Bu canlı heterotrof beslenebilir. Bilemem ki yani. Her zaman doğru değildir. ATP üretimi organel içinde yapar. Prokaryot canlı olabilir bu. Prokaryot bir canlı ATP üretimini organel içinde değil, sitoplazmada gerçekleştirir. Sitoplazmasına dehidrasyon sentezi gerçekleşir. Şimdi sitoplazmasına dehidrasyon sentezi dendiğinde aklımıza hemen protein arkadaşlar sentezi gelsin. Protein sentezi bütün canlılarda ribozomlarda gerçekleşir. Ve sitoplazmada da bütün canlılar ribozom bulundurabilir. Dolayısıyla bütün canlılarda sitoplazmada dehidrasyon sentezi gerçekleşebilir. Dolayısıyla cevap Ceyhan olabilir arkadaşlar. Denizli'ye geçelim. Bir hücrelidir diyor. Çok hücreli olabilir. Solunum yaparken oksijen kullanır diyor. Yok, oksijensiz solunum yapabilir. Hatta fermentasyon da yapabilir sadece. Böyle canlılar da keşfedilmiş. Dolayısıyla birinci sorunun cevabı Ceyhan oldu. İkinci soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi prokaryot ve ökaryot hücrelerde farklı değildir arkadaşlar? Yani prokaryot ve ökaryotlarda ortaktır diyorum arkadaşlar. <laughs> Farklı değildir derken aslında burada prokaryot ve ökaryot canlılarda ortaktır diyoruz. Tamam mı? Burada onu demek istemişiz. DNA'da protein bulunması prokaryotlarda da ökaryotlarda da DNA'da protein bulunur arkadaşlar. Hatta arkelerdeki DNA'da bulunan protein sevgili arkadaşlar Ne derler? Ökaryotlardaki protein histon proteiniyle aynıdır. Yani burada DNA'da protein bulunması derken arkadaşlar sanki DNA'nın yapısında protein var babında söylemiyoruz. Hani DNA'nın yapısına katılan o DNA'nın kendi böyle kalıbını gören bir protein var ya, histon protein, koruma amaçlı makara gibi sarıldığı protein, ondan bahsediyoruz. Hatta bakterilerde bile DNA'da protein vardır ama histon proteini değildir. Dolayısıyla prokaryotlarda da ökaryotta da DNA'da protein bulunabilir. Ribozom büyüklüğü prokaryotlardaki daha küçüktür arkadaşlar. Bu 70S 80S meseleleri var ya, okul kitabında ökaryot hücrelerdeki ribozomun prokaryot hücrelerdeki ribozomdan daha büyük olduğu ifade edilmiş. Kamçının yapısına geldiğimizde sevgili arkadaşlar ökaryotlarda kamçı sentrozom organelinden mikrotübül yapıda oluşur. Bu da okul kitabında yazılmış ama prokaryotlarda mikrotübül olmadığı için, çünkü prokaryotlarda hücre iskelet elemanlarından o mikrotübül, mikrofilament ve arafilament olmadığı için prokaryotlarda kamçının yapısı farklıdır arkadaşlar. Vardır ama farklıdır. Hücre duvarının yapısına geldiğimizde prokaryotlarda mesela peptidoglikan veya pseudopeptidoglikan yapıdayken ökaryotlarda kitin yapıda olabilir, selüloz yapıda olabilir. Dolayısıyla farklı olabilir. Organel çeşit sayısına geldiğimizde ise prokaryotlarda bir çeşit organel sadece ribozom varken ökaryotlarda canlı çeşidine göre bu rakamlar 7'ye 8'e çıkabilir arkadaşlar. Dolayısıyla sorunun cevabı Adana olur. Geçelim 3. soruya. Yukarıda belirtilen özellikler hangi omurgasız hayvan grubuna aittir? Canlılar dünyası sorusu. Ben bilerek yeni eklenmiş konudan soru sormak istedim ki omurgasız hayvanlardan biraz dikkat çekmek istedim. Farkındalık yaratmak istedim arkadaşlar. Hücre içi sindirimle beslenirler diyor. Arkadaşlar hücre içi sindirimle beslenebilen canlılar kimler? Mesela bazı protistler. Ama bu omurgasız değil, değil mi? Bazı protistler. Bakın beslenme amacıyla. Normalde bütün canlılarda hücre içi sindirim vardır. Ama beslenme amacıyla hücre içi sindirim bazı protistlerde var mesela. Bazı omurgasızlarda var. Bazı omurgasızlarda var. Ve aklımıza ilk gelmesi gereken omurgasız süngerlerdir arkadaşlar hücre içi sindirim deyince. Sonra sölenterlerdir. Sölenterlerdir. Denizlerde yaşarlar diyor süngerler ve sölenterler. Vücutlarında çok sayıda açıklık vardır. Vücutlarında çok sayıda açıklık var dediği an aklımıza kim gelecek? Süngerler gelecek. Ama tek bir açıklık var deseydi, ismi gastrovasküler boşluk ama gastrovasküler boşluk ismini bilmenize gerek yok. Sölenterlerde özellikle hidrada tek bir boşluk vardır. Ama çok sayıda boşluk, açıklık var dediği, por var dediğinde süngerler aklımıza gelecek. Yani sorunun cevabı süngerler olacak. Dikkat ederseniz buradaki bütün canlıları böyle denize yaşar hale getirmeye çalıştım. Yani denize yaşamalarından olayı çözemeyin diye, yani ışıkları eleyemeyin diye. Zaten <laughs> 6 tane grubu var arkadaşlar. Doğru söylemek gerekirse eklem bacaklardaki bir kısmı hariç hepsi denizlerde, sularda yaşayabiliyor. Cevap denizli oldu. Dördüncü soruya geçelim. Yukarıdaki görselde hücre döngüsü kısaca özetlenmiştir. Yani biraz küçük görünüyor ama şu mitotik evrede arkadaşlar burası işte karyokinez, Tabii siz büyütebilirsiniz isterseniz. Burası nedir? Sitokinez arkadaşlar. Demek ki daha büyük yapmamız gerekiyormuş. Yukarıdaki görsel hücre döngüsü kısaca özetlenmiştir. Hücre döngüsü ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Hücre döngüsünün en uzun evresi interfazdır. Yani interfaza baktığımızda I arkadaşlar bayağı uzun. Şu M'ye bakın, i'ye bakın, arada dağlar kadar fark var. Yani M'nin neredeyse 15-20 katı gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla bu doğrudur. Bize yanlış soruyor. Mitotik evrede DNA eşlenerek kromozom sayısının sabit kalmasını sağlar. Mitotik evre ne? Karyokinez ve sitokinez. Sevgili arkadaşlar, DNA nerede eşleniyor? DNA S evresinde eşleniyor. S evresi nerede? S evresi interfazda. Dolayısıyla mitotik evrede DNA eşlenmez. İnterfazda DNA eşlenir. Gitti. Mitozda da DNA eşlenmez. Çünkü mitoz da mitotik evrenin bir aşamasıdır arkadaşlar. Karyokinezin diğer adı mitozdur. Mitotik evre öncesinde interfaz gerçekleşir. Aslında burada bu sorunun cevabını çok güzel vermişim ama anlamayanların çok olduğunu düşünüyorum. Denizli'ye bakalım. Sitokinez hayvan hücrelerinde boğumlanmayla gerçekleşir. Eyvallah, doğru demişiz. Hayvan hücrelerinde boğumlanmayla, bitki hücrelerinde ise aralamel oluşumuyla. Prokaryotlarda mitotik evre görünmez. Prokaryotlarda mitoz yok ki ya da mayoz yok ki mitotik evre görülsün. Prokaryotlarda böyle karyokinez mi, sitokinez mi, çekirdek yok ki çekirdek bölünsün. İğ ipliği bile yok. Dolayısıyla mitotik evreden söz edemeyiz arkadaşlar. Dolayısıyla cevap Bursa oldu. Beşinci soruya geçelim. Kalıtım sorusu. 10. sınıf kalıtım sorusu arkadaşlar. Hemen en başındaki kavramlar üzerinden bir soru sordum. Ve bence kolay gibi görünen zor bir soru olduğunu düşünüyorum. Yukarıda bir homolog kromozom çifti görseli verilmektedir. Bu homolog kromozomlar bir anneden gelmiş, biri babadan gelmiş arkadaşlar. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur? Homolog kromozomlar eşlenmiştir. Eğer eşlenmiş olsaydı arkadaşlar şekli şöyle olabilirdi. Ya ben tam çizemedim ama arkadaşlar. Şekli şöyle olabilirdi bak. İki tane şu çeşit kromozom olabilirdi arkadaşlar. Hızlı bir şekilde çizmek için yaptım. Tamam. Yani eşlenmiş kromozom olsaydı klasik çarpılı hali görebilirdiniz arkadaşlar. Ama bak burada tek hali var. Yani şurada bir eşlenme oluyor. Yani büyük A bir tane daha büyük A'dan olan bir eşlenmiş olabilirdi. Dolayısıyla homolog kromozomlar eşlenmemiştir. Bakın şu 1, 2 kromozom. Bunun bir anneden biri babadan geldi ve aynı karakterleri etki eden genler içeriyor. Homolog kromozomdur. Eşlenmesi için o bildiğimiz çarpılı şekli alması gerekir. Burada yok. Küçük A, büyük B, küçük C, küçük D genleri bağlıdır. Küçük A, büyük B, küçük C, küçük D genleri aynı kromozom üzerinde. Bakın dikkat ederseniz aynı kromozom üzerinde. Genlerin aynı kromozom üzerinde olması durumuna bağlı gen durumu diyorduk. Dolayısıyla bu doğru. 3'e bakalım. Küçük B ve büyük B genleri aynı özelliği etki eder diyor. Arkadaşlar küçük B ve büyük B genleri aynı karaktere etki eder. Aynı özelliğe değil. Aynı karaktere etki eder. Aynı karaktere etki eder. Mesela küçük B büyük B göz rengi karakteri olsun. Ama mesela büyük B kahverengi göz özelliğini etki ederken küçük B mavi göz Geni özel ya da rengi özelliğine etki eder. Yani karakter göz rengidir. Özellik o göz renginin mesela kahverengi göz, mavi göz özelliği oluyor. Dolayısıyla aynı özelliğe değil aynı karaktere etki ederler. Bize doğruyu sorduğu için cevap yalnız 2. Dediğim gibi zor bir soruydu bence. Soru 6'ya geçelim. Son soru. TYT'de maalesef 6 sorumuz var. Ayrıştırıcı bir canlının çürütme faaliyetleri sırasında oluşabilecek bileşiklerden hangileri hücre dışında oluşur? Şimdi ben size şuraya bir tane arkadaşlar mantar çizeyim. Smurf. Şirinlerdeki Smurf var ya, Smurf hemen aklıma onlar geliyor. Evet, şimdi arkadaşlar bakın şirinlerin mantarlarından mantar çizdik. Buraya da bir tane peynir küpü çizdik arkadaşlar. Peynir. Şimdi mantar buraya hücre dışı sindirim enzimleri salgılıyor. Sindirim enzimi salgılandıktan sonra hücre dışında sindirim gerçekleşiyor. Sindirim sonucu ne oluşur? İşte glikoz oluşur, amino asit oluşur, yağ asiti oluşur, işte vitamin oluşur. Zaten vitaminler monomer tabiatında. Sonra ne olur? Bunları önce difüzyon sonra aktif taşımayla mantarlar hif ve miselleri vasıtası alırlar. Önce difüzyon sonra aktif taşımayla alırlar arkadaşlar. Ve hücre içinde solunumla kullanılarak bunlardan ne elde ederler? Karbondioksit, amonyak, su ve diğer atık maddeler elde ederler. Dolayısıyla sindirim sonucu oluşan amino asit hücre dışında oluşur. Eyvallah. Ama karbondioksit ve amonyak neyle oluşur? Solunumla oluşur. Solunumla oluşacağı için hücrenin içinde oluşur. Hücrenin dışında oluşmaz. Dolayısıyla sorunun cevabı yalnız 3 olur. Evet sevgili arkadaşlar, MSÜ sınavı ve TYT için hazırladığım bu deneme arkadaşlar burada bitmiş oluyor. Hepinize iyi çalışmalar diyorum. Bu denemeleri gruplarınızda, Telegram'da, WhatsApp'ta, Facebook'ta, her türlü sosyal medya platformlarında paylaşarak hem arkadaşlarınızı bunlardan haberdar eder hem de bizi insanlara tanınabilirlik açısından katkı sağlamanıza neden olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.